Ve kalitenin simgesi Bagdat'ın sunduğu Avrupada 7 Gün devam ediyor.
Evet efendim, Avrupada 7 Gün devam ediyor. Bir konuk daha eklendi. Artık stüdyoda bana da yer kalmadı. Doktor Seval Taşdemir, operatör doktor.
Taşdemir.
Kendisi Fertig'in Tüp Bebek Merkezi'nden. Tüp bebek konusunda o kadar çok telefon geldi ki biz de Seval Hanım'ı artık bu son sezon finaline doğru programımıza sürekli davet etmeye başladık. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Size sorularımız olacak ama şimdi telefon hattımızda Cengiz Karaağaç'ın olması lazım.
Memnuniyetle.
Camellia World Otelleri Genel Müdürü. Henüz daha bağlanamamış ama bağlanmış. Evet. Bağlanmış diye geldi. Yine bağlanamamış. Bu arada işaretlerle anlaşıyoruz. Şeyde de, stüdyoda da. Efendim, televizyonu yeni açanlar için hatırlatmada bulunayım. Camellia World Otelleri dizisinden bir kişiye iki kişilik 5 yıldızlı bir tatil veriyoruz. Her zaman olduğu gibi Bagdat'ın sunduğu Avrupada 7 günde bir koca Bagdat kolisi de yine bir talihliye gidecek. Ve Camellia World Otelleri Genel Müdürü Cengiz Karaağaç da şu anda telefon hattımızda Side'de. Cengiz Bey merhaba.
Merhaba Fatih Bey. Merhaba.
Efendim sizi...
Ayrıca stüdyoda konuklarınıza da Antalya'dan sevgi ve selamlar.
Sağ olun efendim. Side'de hava nasıl? Çok sıcak mı? İstanbul'da yanıyoruz.
Evet, Side'de de hava 35 derece civarında sıcaklık ve pırıl pırıl gökyüzü.
Evet. Size tabii bir ortak özelliğimiz var. Siz bizim liseden ağabeyimizsiniz. Siz de Kabataş Erkek Lisesi mezunusunuz İstanbul'dan.
Doğrudur efendim.
Bir 3 senelik fark var. Ve bundan dolayı da bu vesileyle de sizi tanımış olmaktan son derece mutlu oldum. Efendim Camellia World'ü şimdi bir yandan da ekranda arkadaşlarımız gösteriyorlar. Muhteşem bir kompleks. Ben de gelip gezdim. Ama izlediniz. Sizin Camellia World Oteller dizisi konusundaki bir kompleks içerisinde bu üç otelde eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hakikaten o tanıtım filmi kısmını seyrettim. Yani o kadar güzel tanıttınız ki bana çok söz bırakmadınız. Ben burada şunu ilave etmek istiyorum sadece. Camellia World hakikaten büyük bir kompleks. Gelen konuklarımız burada 2 hafta kaldığı sürede otel dışına çıkmadan, sıkılmadan tatillerini geçirebilecekleri bir tatil cenneti. Bunu ilave etmek istiyorum sadece. Çünkü siz tanıtım filminde hakikaten bana bir söz bırakmadınız yani. Bu rahatlıkla söylüyorum.
Daha da tanıtımlar gelecek. Odalar, yemekler konusunda artı daha sonra plaj, havuz vesaire bu konularda da Yeni VTR'lerimiz gelecek. Şimdi konuklarımızdan Christian Forsterleitner, SPÖ'nün Linz Başkanı. Dün akşam kendisiyle konuşuyorduk. Şimdi Christian belki yakın bir dönemde evlenecek. Dedim ki seni biz Side'ye tatile göndereceğiz balayında dedim. Şimdi izlerken de gördü. Yani hakikaten muhteşem otellermiş. İlk defa Türkiye'ye geliyor. İstanbul'u görünce zaten çok mutlu oldu. Ama oteli de görünce daha da mutlu oldu.
Ja, ich verstehe dich.
Böylece Avusturyalı konuklarımız da gerçekten duygularını, düşüncelerini böyle ifade ettiler. Peki efendim, 2000 kişi kalabiliyor değil mi aynı anda bu oteller dizinizde?
2000'in üzerinde şu an mesela kompleksimizde 3000 kişi kalmakta.
3000 kişi kalıyor.
3000 kişi şu an değişik ülkelerden misafirlerimiz var.
3000 Leute. Peki efendim, Camellia World Oteller dizisi ki siz sürekli bir yenileme içerisindesiniz. Bitiş itibariyle ne kadar oldu bu otellerin bitişi?
Şimdi biz bu otellerin tarihçesi 1989 ilk yapımı, ilk bölümü açıldı. 91'de, 92 yılında ise tamamlanmış oldu. Son 7 yıldan bu yana da yenileme çalışmaları bölüm bölüm yapmaktaydık. Fakat geçen yıl büyük bir yenilemeye girdik. Selin ve Fulya otellerini bütünüyle yeniledik ve ilave hizmet alanları da bu yenileme sırasında konuklarımıza hazırladık. Ayrıca Kamelya Tatil Köyü'nün de %70'ini bu geçtiğimiz kışın yaptığımız yenilemeyle yenilemiş olduk. Ve konuklarımıza daha iyi bir servis, daha yeni, daha güzel bir şeyler sunmanın gayreti içindeydik ve onu sağladığımıza inanıyoruz.
Efendim biliyorum ki otel genel müdürleri neredeyse 24 saat içinde en az 16-18 saat çalışıyorlar. Siz de nitekim vakit bulup gelemediniz buraya stüdyoya ama en azından sesinizle katkıda bulunmuş oldunuz. Peki 3000 kişilik bir konuk yoğunluğuna kaç personelle hizmet veriyorsunuz?
Şu anki bizim çalışan personel sayımız 750 civarındadır.
750 civarında personel var.
Evet efendim.
Gerçekten istihdama katkısı açısından da ben bütün turistik tesislerimizi canı gönülden kutluyorum. Ki bu konuda da biliyorsunuz Side Belediye Başkanı Osman Delikulak'la Side'nin tanıtımı konusunda ortak bir çalışma yürütüyoruz. Ve birçok otelimizin de artık birçok değil, hepsinin artık fullediğini gördük. Biraz bizim de katkımız olduysa ne mutlu bize diyoruz. Ve bu arada sizle konuşmamızı sonlandırmadan önce bu programlık Avrupalı Türklere hangi mesajı vermek istiyorsunuz Camellia World Oteller Genel Müdürü olarak?
Efendim, Antalya ve bölgesi Tatillerini geçirmek için cennet bir köşe. Çünkü onlar hakikaten yıl boyunca çok çalışıyorlar. Ve tahmin ediyorum eğer Antalya bölgesindeki otellere geldikleri zaman bütün o yorgunluklarını unutacaklardır. Bizim tesisimizde de şu an 200 civarında Almanya'da çalışan veya Avusturya'da çalışan şu an Türk kökenli misafirlerimiz bulunmaktadır. Ve onları her zaman burada ağırlamaktan memnun kalacağımızı, zevk duyacağımızı bildirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim başarılarınızın...
Ayrıca ben balayına da Avusturyalı misafirimizi zevkle ağırlayacağımızı söyleyebilirim.
Öyle mi? Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben hemen kendisine ileteyim. Hattından ayrılmayın. Also der Generaldirektor vom Camellia World Hotels hat eingeladen für Honeymoon für dich.
Mhm.
Also eine große Geschenk, Christian. Möchtest du etwas sagen zu der Herr Generaldirektor?
Ja, schon langsam fühle ich mich etwas unter Druck gesetzt zu heiraten. <laughs>
<laughs> Diyor ki ben şimdiden dün akşam yemekte İstanbul'da İskele restorandaydık. Orada konuşurken bu konu gündeme gelmişti. Sizin de bu davetinizden sonra kendimi yavaş yavaş artık gerçekten kısa süre sonra evliliğe hazırlamak zorundayım galiba diyor. Ve çok teşekkür ediyor size.
Rica ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum, iyi günler diliyorum.
Çok sağ olun efendim. İyi günler diliyoruz. Christian oraya balayına geldiği zaman kameralarımız da arkasında olacak. Bundan kendisi emin olsun. Şu anda anlamıyor bizi, tercüme de etmeyeceğiz. <laughs> İyi günler diliyorum efendim. Evet. Ben hemen size bir soru yöneltmek istiyorum. Tabii evlilik deyince aklıma bebek geliyor. Dolayısıyla sevgili izleyiciler, tüp bebek konusunda Seval Taşdemir çok kıymetli bilgiler veriyor ve vermeye de devam edecek. Şimdi hemen kendisine bir soru yöneltmek istiyorum. Kısırlık nedir? Çok kısa izah edebilir misiniz bize?
Tabii. Kısırlık evli çiftlerin yaklaşık 1-1,5 yıllık ilişkilerine karşı bebek sahibi olamadığı durum olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki bizim buna yaklaşımımız artık böyle klasik 1-1,5 yılda sınırlamıyoruz. Bunlar genç yaşlarda evlenip <clears throat> bir problem olmadığı zaman bu süreyi belirliyoruz. Halbuki ileri yaşlarda evlilikler söz konusu olabiliyor. Onlar da 1,5 yıllık bir süre çok uzun ve şu andaki yaklaşımımız, eğer bebek sahibi olmak istiyorsanız <clears throat> beklemeden bir bu konuda muayeneden geçmelerini öneriyoruz. Nedir? Erkeklerin bir sperm analizi, kadınların da jinekolojik muayene, vajinal ultrasonografi ve adetin 3. günü yapılan hormon değerleriyle biz evli çiftlerin üreme fonksiyonları hakkında büyük bir oranda bilgi sahibi olabiliyoruz. Bu değerlendirmeden geçtikten sonra evli çiftler eğer bebek sahibi olmak istiyorlarsa probleminin olup olmadığını çok önceden anlayabilirler ve bu konuda da bilgi sahibi oldukları için istedikleri zaman istedikleri şekilde bebek sahibi olma yolunda bilgilenmiş olurlar.
Hemen ben bu arada Christian'a döneyim. Christian, unsere Ärztin hat erzählt, also nach dem Heiraten, wenn man also in 1,5 Jahre keine Kind haben, dann können wir behilflich sein durch den Tuben, ja.
Ja, ja,
<laughs> Zu den Zuschauern natürlich, hat sie erzählt.
okay.
<laughs> Gleichzeitig habe ich auch Christian. <laughs> Ve buradan da şuna geçmek istiyorum. Erkek kısırlığı da var tabii. Yani sadece kadın kısırlığı değil.
Tabii ki. Tabii ki.
O konuda da biraz bilgi verirseniz bize.
Tabii günümüzde zaten yapılan incelemelerde, sonuçlarda erkek kısırlığının daha çok arttığını görüyoruz. Ama güzel olan boyutu erkek kısırlığındaki elde ettiğimiz sonuçlar ve çiftlerde tedaviye alma oranlarımız ve sonuçlarındaki başarının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki çocuğun oluşmasında yumurta ve sperm eşit oranlara sahip. Ama bunun yanı sıra kadın aynı zamanda 9 ay boyunca bebeği taşımakla yükümlü. Dolayısıyla erkekteki sperm sayı ve hareket azlığı, biz bunu en ileri bugün kısırlık tedavisi olan tüp bebek tedavisinde çok yüksek oranda çözümleyebiliyoruz. Çok kısıtlı oranlarda, örneğin mikrotese dediğimiz çok ileri tekniklerde dahi dokuda sperm